Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videoda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı kendiniz veriniz. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmanız ve beğeni yapmanız benim için çok önemli. Çünkü bu sayede videomuz ve kanalımız daha çok kişiye ulaşabilir ve daha hızlı büyüme gösterebiliriz arkadaşlar. Lütfen destek çıkmaya çalışalım. Videoya başlamadan önce e, bir şey de, bir şeye değineceğim arkadaşlar. Bir sıkıntıya değineceğim. Hepimizin e, mağdur olduğu bir sıkıntı. Şimdi bu aracı kurum dağılımı, kademe analizi veya derinliği bak, derinliğe bakmak için arkadaşlar belli bir miktar para ödememiz lazım. Mesela aracı kurum dağılımı bugün yetmiş seksen T L. Derinlik mesela yüz T L. Ne yaptı sana yüz seksen. Kademe analizi otuz T L desen iki yüz on. Canlı veri falan zırt pırt elli T L, iki yüz altmış, kafadan üç yüz T L arkadaşlar. E, bakmak için aylık para ödemen lazım. Hani bu da üç yüz T L para ödemek yerine yani aylık üç yüz T L temettü hissesi toplasan bu senin emekliliğin ileride e, emekliliğin için gayet ciddi bir adım olabilir arkadaşlar. Bence zaten ben bu işlem yaptığım kurum arkadaşlar on bin T L hacimde beş bin aldım, beş bin sattım, on bin hacim yaptım, on bin on T L komisyon ödüyorum zaten arkadaşlar. Komisyon ödediğim halde yani bana bunu ücretsiz bir şekilde sunması lazım. E, yaptıkları bence soygun arkadaşlar. Bence iyi bir şey değil bu yaptıkları. E, sizin fikrinizi ben merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen aşağıya yazın. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu hizmetlerin ücretli olması konusunda ne düşünüyorsunuz? Zaten biz e, buna komisyon ödüyoruz arkadaşlar. Komisyon ödediğimiz halde bir de bunun için ücret ödememiz lazım. on beş dakika gecikmeli bile. Yani on beş dakika gecikmeli ne demek yani? Bunu canlı yap, millet canlı canlı izlesin fiyatın kaç olduğunu. on beş dakika gecikme zaten lanet bir şey arkadaşlar. Çok kötü bir şey. Yani dediğim gibi zaten çok yani yüksek miktarda komisyon ödediğimiz halde bir de bunu ücret ödememiz lazım. Aylık iki yüz üç yüz T L de yani küçük yatırım için ciddi bir miktar. Onun yerine temettü hissesi toplasanız belki temettü emeklisi olacak. Neyse, videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Benim çok kızdığım bir konuydu. Sizin de düşüncelerinizi merak ettiğim için dile getirme gereği duydum. Lütfen bu konu hakkında düşüncelerinizi aşağıya yazın. Şimdi e, Hun Enerji'yi bugün kim toplamış? A bir Kapital'i görmekteyiz arkadaşlar. Küçük yatırımcının baş belası, alıp satıyor, trade yapıyor, hisseyi e, bozuyor arkadaşlar. Hissenin tartısını bozuyor A bir Kapital genelde ama bu hissede ne yapacak bilemeyiz tabii ki. Hani kolumu, koluma çamur atmak gibi olmasın ama onu kullanan kişiler genelde öyle yapıyor diyelim. E, vakıf dokuz yüz seksen yedi bin lot satın almış bugün, iki altmış beş iki altmış iki maliyet, kapanışı iki altmış sekiz Hun Enerji. Yatırım finansman bugün sekiz yüz seksen beş bin lot satın almış, iki altmış beş maliyetli arkadaşlar. Yatırım finansmanı zaten e, şu anda en çok lot olan kişi arkadaşlar. Yatırım finansmanının toplamda iki nokta kırk beş T L maliyetiyle e, yirmi dört milyon altı yüz elli yedi bin lotu mevcut. Gayet ciddi bir sayı arkadaşlar. E, genelde yatırım finansman hatırlarsanız geçen hafta veya ondan önceki hafta, muhtemelen geçen hafta olması lazım. Adam on sekiz milyon lot satın aldı. Tahtayı tavana kadar sürüklemişti. Ertesi gün on sekiz milyon lotu e, sattı.
Bu şekilde hisse üzerinde trade yaparak arkadaşlar yaklaşık iki buçuk üç milyon T L para kazanmıştı adam. E, bu sefer satış yönüne geçmedi. Yani iyi güzel lotları tutmaya devam ediyor adam. İnşallah tutmaya devam eder diyelim. Biliyorsunuz ben Hun Enerji hissemi daha satmadım. üç T L üzerine çıkarsa satacağım ama üç T L üstünde yakalayamadık daha. Yakalarsam ben okutacağım arkadaşlar. Tabii ki sizi bilemem, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi stratejinizi kendiniz belirleyin. belirleyin. Benim stratejim üç T L üstünde satmak isterse on T L'ye gitsin. Kademe analizine baktığımız zaman bugün otuz altı nokta sekiz milyon lot satılmış, kırk milyon lot alınmış. E, yaklaşık dört milyon lot alış önde arkadaşlar. Alış baş, baskın olduğu için zaten hisse e, bugünün pozitif kapattı. iki yetmiş yedi iki yetmiş sekiz T L seviyesine kadar yükseldi. Oradan sert bir satış yedi arkadaşlar. Bugün iki altmış sekiz kapanış yaptı. iki altmış sekiz kapanışta e, çok fena bir kapanış değil. İdare eder diyebiliriz arkadaşlar. Zaten her gün yüzde iki, yüzde üç yükselse e, bizim için çok güzel olabilir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ee, dediğim gibi satıcılara baktığımız zaman eşit dağıtım bir halka arz olduğu için toplam satıcıda e, ziraatı görmemiz gayet normal arkadaşlar. yirmi iki milyon lot satış yapmış. Satışların yüzde kırk sekizini e, ziraat yapmış bugüne kadar. iki nokta kırk yedi iki elli seviyelerinden e, satışlar yapılmış küçük yatırımcı tarafından. Bugün iş yatırımı biraz mal boşaltmış diyebiliriz ama iş yatırımının totaline baktığımız zaman iki elli sekiz maliyetiyle e, on milyon dört yüz bin lotu mevcut. Bugünkü e, iki altmış altıdan satmış. Yani adam iki elli sekiz, iki elli sekizden almış, iki altmış altıdan satmış. Bir kısmını, onda birini satmış. E, fena değil, yine en çok lot, lot alan zaten ikinci konum iş yatırımı olduğu için e, bir milyon lot satmasına pek sıkıntı yok diyebiliriz. Dediğim gibi bu hissede e, yukarı, yukarıdaki seviyeler pek uzak değil. E, altı ay bedelsiz taahhüdü satmama taahhüdü olduğu için e, yeni halka arz olan hisseler bir iki ay sonra da e, yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi taahhütlerin olması güzel. E, küçük bir tahta fazla büyük bir tahta olmaması da avantajlı bizim için. Dediğim gibi yatırım finansmanı takip etmemiz lazım. Yatırım finansmanı e, eğer ki trade yapmak istiyorsa bu hisse üzerinde e, bizim için olumsuz bir durum ama yatırım finansmanı bunu bir süre tutmayı planlıyorsa e, güzel. Mesela yatırım finansmanı bunu üç yirmi üç otuz seviyesinden satmayı düşünüyorsa o fiyatlara getirebilir. Ama üç otuzdan sattığı zaman da hisse tekrardan iki seksen iki yetmişlere e, sert bir iniş yapabilir arkadaşlar. Bu videomuz bu şekildeydi. Fazla konuşacak bir şeyimiz yok. Dediğim gibi e, şu anda pek bir yorum yapamayacağız arkadaşlar. E, yarın daha detaylı bir video atabiliriz diye düşünüyorum Hun Enerji hakkında. Gelmesini istiyorsanız zaten aşağıda e, gelsin veya gelmesin şeklinde belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın diyelim. İyi akşamlar arkadaşlar.